Birlikte Harry Potter karakter. <laughs> Ben seni niye oraya koydum? <laughs> Ben seni niye oraya koydum? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Harry Potter karakterlerinden Hermione Granger'ı boyayacağız. Bunu yaklaşık 2 sene önce aldım ama maalesef sınavlardan dolayı boyamaya fırsatım olmadı. Bu sene biliyorsunuz ki mezuna kaldım. O yüzden de pazar günleri izin günüm ve pazar günü dedim ki neden bunu boyamayayım. Arkadaşlarım da sağ olsun yardıma geldiler. Kameramanlık yapıyorlar. <laughs> Ve şu an bugün bunu boyayacağım.
Çok erken haber verdi.
Evet. <laughs> Son dakikada haber verdim. Hava kararmak üzere. O yüzden hızlı video çekmemiz gerekiyor. Ben bunu 2 sene önce almıştım ve eğer o videoyu silmediysem araya koyarım. Alışveriş videosunu araya koyarım. Şimdi bunu boyayacağız. Hatta hemen sizle birlikte açalım bunu. <laughs> Bir de bak çok utanıyorum. Evet. Kırıyormuşum, ne güzeldi böyle. Ağlardım. Netledi mi? Bakın böyle.
Evet.
Ve içinde şöyle bir boya seti ve fırça da var. Ama ne kadar yetecekse bu kadar koymuşlar. Neyse, Allah'tan önlemimi aldım. <laughs> Allah'tan önlemimi aldım. <laughs> Önlem. İşte bu fırça yetmez diye bir tane fırça koymuşlar. Ben neresini boyayacağım bu fırçayla? O yüzden şu fırçaları da kullanacağız. Şeye karar veremediğim için bu sanırım renkleri karıştıracağım, sulandıracağım şey olacak. Çünkü 2 sene önce aldığım için biraz sanırım renkler dolmuş olabilir. Onu cıvıtmamız lazım. Şimdi kutunun içinde başka ne var bakmadık. Ona bakmamız lazım. Bakalım. Ha, kutu şeyi varmış. Hermione Granger, ha şey bu sanırım. Ne denir buna?
Tamam.
Ha evet, stand. En son yapıyorsun ya ama tabii biraz kalitesiz stand. Neyse, hallederiz.
2 yıl beklemiş bir zahmet.
Burada <laughs> evet <laughs> 2 yıl beklemiş, gerçekten yine iyi bekledi. Bu sene de boyayamayacaktım ama pazar günü izinli olduğum için bari pazar yapayım dedim. Burada Hermione Granger'a ait eşyalar var. Mesela zaman döndürücü falan var. Benim en sevdiğim ürünüm de zaman döndürücü. Buna bayılıyorum. Bu da burada dursun. <laughs> Belki yardımı dokunur. Şimdi bu Hermione Granger karakterini boyarken bir yerden ne almamız gerekiyor? Destek değil de ne? Ne? Ne almamız gerekiyor?
Mesela sen ressamsın bilirsin.
Ne bu?
Kitabı.
Hayır, taslak değil, şey ne olur bu?
Ya bakmamız gerekiyor işte.
Neyse işte. Bakmamız gereken Bir tane buradan örnek alarak yapacağım. Yani tabii ki aynı fotoğraf değil ama sonuçta Hermione Granger'a benzetmek için bu fotoğrafları örnek alarak bakacağım. Çünkü bunu en son şeyde kullanmıştık. Asa yapımında kullanmıştık ve yaklaşık 3 yıl önce ne çektik videoyu ama hala da boyama kitabını bitiremedim çünkü vaktim olmadı ama içindeki poster notlarını kullanabiliriz diye düşünüyorum. Posteri kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bunu kullanacağız. Zaten kutunun kenarından nasıl boyayacağımızı göstermiş ama ben öyle boyamam sanırım. Daha gerçi okul formalarının hepsi aynı, mecbur öyle boyayacağım. Hemen uzatmadan başlayalım videoya. Ben bu sene tekrardan Harry Potter serisine tekrardan başladım. Çünkü neden olmasın. Bu sene şey yapıyorum. Hafta içleri ders çalışıyorum ve pazar günü tatil ya. Hafta içleri mesela geçen hafta Felsefe Taşı'nı okudum. Felsefe Taşı'nı hafta içi cumartesiye kadar bitiriyorum. Pazar günü izinli olduğum günde Felsefe Taşı'nın filmini izliyorum. Bu hafta da sıra Sırlar Odası'nda. Bu hafta içi Sırlar Odası'nı bitireceğim. Veya eğer vaktim yetmezse, dersler çok yoğun olursa zaten aralarda okuyorum bir. Vaktim yetmezse Sırlar Odası'nı okuyacağım. Pazar günü de Sırlar Odası'nın filmini izleyeceğim. Bu şekilde 7 kitap mı vardı? 7 kitap vardı sanırım. İşte 7 kere bu döngüyü tekrarlayacağım. Yaklaşık 200 kere okudum bir muggle olarak. Ama 1000 kere daha okuyabilirim. O kadar güzel. Çünkü kitabın içinde filmde olmayan bir sürü şeyler var. O yüzden okuyasım geldi. Şimdi kullanacağımız malzemeler, şu seti kullanacaktım ama bunu orada ortaokulda mı ne almıştım yani. O yüzden çok eski, bu kurumuştur büyük bir ihtimal. Bir de şu seti kullanacağız. Şunlar daha yeni açılmamış sanırım. Bir siyah kullandım. Zaten hepsi bir siyah bitiyor. Bir de şöyle küçük küçük setlerim var. Bunları kesmiştim. Böyle. Bir de bunları kullanacağız. O zaman uzatmadan videoya geçelim. Şimdi çoraplarını ve eteğine lacivertimsi, grimsi bir şey yapacağız. O yüzden şu palette, ismini hatırladım. Şu palette onun rengini ayarlayacağız. Şimdi siyahla beyazı karıştırmamız lazım. Çünkü gri rengimiz yok. İlk başta o renkleri oluşturalım. Hemen şuradan beyaz rengi de açayım. Siyah rengimizi de açalım. İğne lazım. Açtık. Her tarafım kapkara olacak. Bir de beyaz renk giydim ya. Neyse.
O da senin salaklığın.
Peçete falan da. Neyse şunu ayarlayalım hemen şöyle. Bunu nasıl açacağız?
Nasıl bir renk elde edeceksin?
Kanka bak. Şu siyah gibi, lacivert gibi hiç göremiyorum ki.
Buraya bak. Var mı bu?
Bunu film serilerine göre formaların rengi bazen değişiyor. O yüzden. Aman orada nasıl gözüküyorsa orada öyle boyu verelim bence. Şurada. Evet, yani satılan şeyde nasıl gözüküyorsa öyle boyu verelim.
Hı hı. Aynen.
O zaman hemen şöyle siyahla laciverti karıştıracağım. Biraz da beyaz karıştıracağım. Şöyle siyaha koydum. Gözüküyor değil mi?
Evet.
Laciverti koydum. Şuradan biraz da beyaz renk alacağız. Akrilik mi bunlar? Biraz şeyler koyular sanki. Şimdi bunları karıştıralım bakalım nasıl bir renk elde edeceğiz. Uzun zaman sonra ben de hiç resim çalışması yapmayınca ne tablo yapmaya vaktim kaldı, ne resim çizmeye, ne çizim yapmaya. Sadece ders. Sonuç mezuna kalmak. <laughs> Biraz daha beyaz alalım. Sanki çok koyu kaçtı değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam mı? Şimdi şöyle lacivertimsi beyazımsı bir renk elde ettik gibi ama şu an tabii çekimleri akşam yaptığımız için biraz gözükmüyor. Şimdi şu çorap kısmını o renkle, bir de eteğini o renkle boyayacağım. Eteğini gri olarak göstermiş ama ben gri yapmak istemiyorum. Lacivert olsun. Zaten cübbesi siyah olacak. O yüzden şimdilik çorabını bununla boyayalım. Of ya öbür tarafları boyanırsa. Şimdi çorapları bitti. Çorapları kururken şu lacivert boyayı biraz daha beyaz katıp
Ete.
eteğini boyayacağım. <laughs> Biraz geç geliyor. Şimdi şu şurada dursun. Beyaz boya. Beyaz. Beyaz. Ha. Şunun arkasını. Bunu koyarsam çok kötü olacak ama. Şuna devam edivereyim. İyi ki de almışım bunları önceden.
Bu boyama kısımlarını hızlıca atlatsak ne olur acaba?
Hızlandıracağım. Editlemesini sen yapmak istersen neden olmasın? <laughs>
Ay olur. <laughs>
Şimdi bizim de bir tane kağıt gibi bir şeyimiz vardı. Hah. Yalnız hijyen desem var. <laughs> Ben şunu da karıştıralım. Eteğini büyük fırçayla mı yapsaydık? Daha mı kolay? Ha yok yok. İnce detaylar var, tamam. Şu an eteğini iyice gri yapmam lazım.
Kadar bir kenar.
Daha cübbesini tamamen siyaha boyayacağım çünkü. Bunu ben sulandırmayı unuttum.
Akrilik de çok gerek kalmıyor sulandırma.
Of of, güzel sanatlar arkadaşın olunca yanında. <laughs> Her şeyden bilgili. Genel kültür desem var. İşte ben de en son ortaokulda elime fırça aldım. Nasıl aldım bunları?
En çok özendiğim şey heykel. Kilden bir şeyler yapıyor musunuz peki?
Seneye galiba.
Ne güzel. Ay başladım. Şimdi filmde cübbesi siyah mıydı tam hatırlayamıyorum.
Yanında var ya.
Tam gözükmüyor ki.
Cübbe yok ki burada, üstünde sadece kazağı var.
Hı.
Kışın çekilmiş sanırım o sahne.
Kahverengi diye hatırlıyorum ben nedense.
Yok, cübbeleri siyahtı sanki. Şimdi çorap kısmını bitirdik ve etek kısmını da bitirdik. Şimdi ten rengi, yani bacaklarını ve ellerini ten rengi boyayacağız. Yüzünü şu an boyamam diye düşünüyorum. Çünkü boyarsam tehlikeli olur biraz. Şu an ayakkabılarını siyah rengi boyayacağım. Bacağını ten rengi, elini ten rengi ve bugünlük bitireceğim. Çünkü hava çok karardı. Yarın devam ederiz büyük bir ihtimal videoya. Bir haftaya pazar mı devam etsek? <laughs> Evet arkadaşlar.
Salı günü İngilizce kursun başlıyor.
<laughs> Haftaya pazar devam edeceğiz videoya. Çünkü hepsi bitmedi. Eteğini, çorabını anca boyayabildik. Şimdi ten rengiyle bacaklarını, ellerini elden çıkartalım da.
Video için pek sorun değil sanki ya. Direkt birleştireceğimiz için pek de fark olmayacak.
Ya olsun. <laughs> Yani bir hafta sonra göreceksiniz şimdi. O zaman ondan bir hafta sonra yapsak. Şu an çok kötü çünkü çok kötü olacak.
Bir de boyama başladın.
Tamam işte.
Ten rengini falan.
Ten rengini orada şu an bir de şu an ayarlarsam yanlış renk ayarlayabilirim.
Ha. Olabilir.
Ten Ten rengi var ya zaten.
Neyse çok tepeden tutma.
Önceki gibi duruyorum değil mi?
<laughs> Evet, çok tepeden tutma. <laughs> Öyle tut.
<laughs> Tamam. O zaman şimdilik bu kadarını boyadık. Haftaya pazar, yani hava güneşli olduğunda tekrardan devam edeceğiz. Görüşürüz. Kapat, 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 kapat. Size tekrardan merhabalar. Sizin için bir saniye gibi geçen zaman benim tam 2 haftamı mal oldu. Çünkü video yetişmediği için bir sonraki hafta çekecektik. Ama arkadaşlarım sağ olsun, kameramanlarım tatile gittikleri <laughs> için ben kendi başıma çekemedim videoyu. Bu hafta da geldiler. Şimdi çekmeye başladık. Zaten arka plan her şey değişik oldu, fark etmişsinizdir. Annem son anda cinazlık çıkardığı için ben orada çay içeceğim, sen ne yaparsan yap dediği için arka bahçeye gitmek zorunda kaldık. Yani artık buraya alışın bir süre. Çünkü burada çekeceğiz videoyu, geri kalan videoyu. Şimdi şuranın ön kısmını ten rengini boyamıştım ama gerçekten çok kötü durdu. O yüzden beyaz suyla geri çıkarmaya çalıştım çıktığı kadar. Arka kısmını da kızılı boyamaya başladım. Çünkü gerçek saç görünümünü elde etmek için tam 3 kat boyayacağım. Alt kısmını kızıla boyayacağım. Sonra bazı tellerini kahverengi, en son arada tellerini siyaha boyayacağım ki hani gerçek saç görünümü gibi olsun diye. Bir de işte bacaklarını ve ellerini ten rengi boyadım. Şimdilik bu kadar.
Şimdi saçlarını şöyle kızıla boyalım. Biraz Weasley gibi gözükse de Hermione yapıyoruz. Şimdi siyah bir renk ayarladık. Siyah renkle de ayakkabısını ve cübbesini boyayacağım şimdi. İlk baş ayakkabısını boyayayım değil mi? Daha rahat olur.
Hayır, daha şey olmaz mı? Küçücük sonuçta.
Ama o zaman küçük fırçayla boyayayım çünkü üstü bu.
Aynen, küçük fırçayla boya.
Nerede o? Evet. Ten rengiyle yaptığım. Şu küçük fırçayla boyayalım. Yaklaştırabilirsiniz kanka.
Nasıl yaklaştı?
Gözüküyor mu orada?
Gözüküyor.
Şimdi ben gözlerine, göz bebeğini nasıl da şey yapacağım bununla? Kirpiklerini nasıl yapacağım?
Yapma. <laughs>
<laughs> Kamera değişikliği oldu çünkü benim canım telefonum. Yepyeni telefonum beni yarı yolda bıraktığı için arkadaşımın telefonuna geçtik. Hatta şuraları, ayakkabılarını şöyle boyadım. Siyaha boyadım. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam. Şöyle siyaha boyadım. Şimdi sırada cübbesini boyayacağım. Cübbesini nasıl boyayacağım bilmiyorum. Her tarafı siyah bulaştırmak da istemiyorum. Şimdi cübbesini boyayacağım. Hatta büyük fırçaya geçelim. Küçük fırça olmaz.
Benim telefon sürekli netleyip durmuyor bak. Seninki netliyordu.
O zaman iyi bir şey bu. Yani senin telefonun iyi.
Hı hı.
O zaman şöyle göstererek boyayayım bunu. Sonra az sonra kapatalım. <gasps> Ay çok güzel gözüküyor.
Siyah en güzel boyaması, en güzel renk olabilir.
Evet ya. Bütün kusurları kapatıyor çünkü.
Aynen.
O yüzden mi siyah kadınlar kusursuz gözüküyor?
Ay değil mi?
Evet <laughs> çünkü biz beyazız ve tüm bir yüzümüz ufacık bir şey çıksa bile gözüküyor.
Çok mantıklı geldi şu anda. <laughs>
Şunun güzelliğine bakın. Asaletinin rengi gerçekten.
Ama tamamen simsiyah gözüküyor. Dur bakayım. Aşağı indir.
Tamamen mi simsiyah gözüküyor? Kanka ben bu tonları ayarlamak için nasıl uğraştım?
Evet.
Şöyle tutayım.
Uzaktan tutunca birazcık daha belli oluyor. <laughs> Güneşe tutunca belli oldu. Güneşe tut bakayım bir daha. Belli. <laughs>
Neyse devam ediyoruz. Aldırmayın. <laughs> Bizim gibi manyaklar. Şimdi dikkatli boyamam lazım ki ötekiye güzelce tutturduğum renkleri bozmayayım. Çünkü bir daha o renklerden kalmadı. Bir daha o tonları ayarlayamam. Şey yapacaktım. Şurada hani Harry Potter filminde şurada arma oluyor ya.
Hı hı.
Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff, Ravenclaw arması oluyor ya. Bu salak işte oraya kitap tutmuş. O yüzden armasını yapamayacağım.
Çok üzücü.
Armasız olacak.
Sanki yapabilecektin.
Sus be. <laughs> Allah Allah. Deneyecektim, tamam mı?
<laughs> Ondan sonra kötü yaptım diye ağlayacaktın. İyi olmuş bence.
Evet. <laughs> Evet bu arada kötü yaptım diye ağlardım. Uf, o yönümü hiç sevmiyorum ya.
Hatta size anımı anlatayım hemen. <laughs> Bir gün, çünkü en nefret ettiğim özelliklerim bir duygusal olmam. Bir gün işte arkadaşımla durakta bekliyoruz. Sonra arkadaşımla durakta beklerken bir tane karşıdan karşıya bir tane böcek geçiyor. Ondan sonra <laughs> dedim ben o böceği alıp karşıdan karşıya geçireyim dedim yani, yoksa araba ezecek yani. Arkadaşım dedi ki yok yok, otobüs gelirse zaten kenarına gelir, denk gelmez, bir şey olmaz dedi. Ben de tamam dedim. Sonra otobüs geldi geldi, tam böceğin üstünde durdu. Tekerleği tam böceğin üstünde. Ondan sonra otobüse bindim, başladım ağlamaya. <laughs>
<laughs> Keşke kurtarsaydım.
Evet, keşke kurtarsaydım filan filan. Ondan sonra arkadaşım beni orada avutmaya çalışıyor. Ya bütün diyor tekerlekte zaten boşluklar var ya, belki o boşluğa filan denk gelmiştir diye ben daha çok ağlıyorum, öyle değil. <laughs> Korkunçtu yani. Aklıma iğrenç okul anılarım geldi. Devam ediyoruz. Heh. Şunu boyayalım, tekrardan video açalım. Şimdilik böyle oluyor. Şöyle saçma sapan bir renk yaptım. Bu renkle aralarına katacağım. Eğer olmasa da benim tasarımım. <laughs> Yani bir Hermione'nin saç rengi farklı olmuş olur. Farklı bir renk yapıyorum şu an. Zaten amacım aralarda farklı bir ton dursun. Yani onu yapmaya çalışıyorum. Şöyle duruyor. Azıcık atacağım. Aralarına bir de siyah katayım mı?
Hı hı.
Bir de siyah katayım aralarına.
Kat.
Ay. Saçı 5 saatimizi alacak bizim.
Hiç siyah katmamalıydım bence onun içine.
Evet, siyah katınca şeye döndü. Video açıp bir şey diyemiyorum. <laughs> Neyse, zaten koleksiyonumu koyacağım. Yani o kadar eşyanın arasında dikkat çekmez diye düşünüyorum.
Her baktığında ağlamadı. <laughs>
<laughs> Sinirim bozup ağlayabilirim. Evet. Önlerini de boyadım şöyle. Böyle tatlı bir hoş şey kattı ya. Aralarına siyah katacağım ya, belli olmaz.
Aşırı da kötü olmadı.
Zaten şey aralara renk teker teker kat kat.
Siyahtan fazla katma ama çok boyadım çünkü onda bence.
O zaman siyaha şu griyi kapatacak şekilde katayım.
Aynen.
Okey. Anladım. Tamam. <laughs>
İşkence çektiriyor.
Ha, aralarda renk kalmış da onu kapatmaya çalıştım. Şu iç tarafları kaldı. İç taraflarını siyah. İç taraflarını siyah boyayayım değil mi? Çünkü hani gölgelik olsun diye.
<laughs> Nasıl bir gölge?
Kanka şu iç tarafları bahsediyorum. Saçın iç tarafları.
Ha.
Hı hı.
Evet evet evet.
Gölge gibi dursun diye siyah boyayayım oraları. Yoksa şu mu?
Tamamen siyah boyama bence. Cübbe.
<gasps> Cübbeye parmak izim çıktı. Neyse, bu da benim imzam.
İmza.
<laughs> O zaman şu renkle mi boyayayım içine, saçının içine? Siyah bir yakın yani.
Olur. Bir boya.
Yapıyorum bak.
Hiç olmazsa koyu kahverengiyle.
Okey. Şimdi şöyle boyadım. Bence çok tatlı duruyor saçları falan. Şimdi saçlarına tek bir detay kaldı. Siyah ekleyeceğim. Bir de eteği şu an gri duruyor ya. O eteği normalde filmde eteği böyle çizgili çizgili. Hani bizim ilkokulda giydiğimiz etekler çizgili çizgili. Gerçi hepimiz aynı değil ama olsun. Benimki çizgili çizgiliydi. Ve onları çizgili çizgili yapmaya çalışacağım şimdi. Şu daha önceki saçını boyadığım kahverengi tonuyla çizgiler katacağım. İncecik katmam lazım ki iğrenç durmasın. Bir deneyeceğim. Büyütüyor musun?
Bir dakika büyüteceğim.
Yapmayayım mı ya? Gri mi kalsın?
Bakayım. Gri de güzel duruyor ama.
Çizik atmayayım bence, yoksa iğrençleşecek değil mi?
Gibi.
Bence de. Çünkü gri...
Ya elim bir kaysa gidecek yani her şey.
Evet, sonra bir de onu silmeye uğraşacağım. Bir daha gri tonu yapmaya uğraşacağım. Ölme şeyim ölme.
Onu silemezsin bir de.
Evet, silemem.
Silemezsin.
Korkunç. O zaman şu an kitabını sarıya boyayacağız. Çünkü kitabını... Wingardium Leviosa diye fırlatacağım şu an. <laughs> Şimdi kitabını sarıya boyayacağım ve kabartmalarını kahverengi gibi bir şeyle halletmeye çalışacağım. Çünkü Hermione Granger'a uysun istiyorum. Şimdi şu kitabını simli sarıya boyuyorum. Normal sarım kalmamış çünkü.
Ay büyütemedim.
Normal sarım var da şimdi kim açmaya uğraşacak bunu? Hem de daha büyülü durur simli sarı.
Büyütülmüyormuş.
Neyse, büyütülmeden de şöyle gösteririm. Simli sarı daha büyülü durur diye düşünüyorum, değil mi? Bence daha büyülü durur. <laughs>
Güneşten bakınca sim gözükür işte.
Evet. Abi çok tatlı duruyor bu arada. Çok güzel uyumadı mı şeye?
Simli daha güzel oldu bence.
Aynen sim daha güzel oldu. Ben simin gözükeceğini düşünmemiştim.
Şimdi kitabını sarı rengi boyadım ve kravatını boyayacağım. Kravatını da kırmızı rengi boyamam gerekiyor. Kırmızı sarı boyamam gerekiyor ama o kadar büyük değil. Sarıya boyayayım gitsin bence. Bir daha kırmızı renk açmak istemiyorum. Şuradan kırmızı rengi bir daha mı açacağım ben şimdi?
Hızlı mı olacak?
Ay ne üşengeçsin. Madem üşengeçtin niye başladın?
Ya hayır ya ama. Fadime video açıp bir şey diyemiyorum, kes çeneni. <laughs> Bence kravatı doldu artık, bakın.
Kravatını göster iyice. Kitaptan gözükmüyor canım. Şöyle çevir. Heh, gözüktü.
Okey. Şimdi saçlarına son bir şey kaldı. Saçların arasına siyah katacağım ve sonra bitiyor. Allah'ım çok şükür yarabbim. <laughs> 3 haftada bitirebildik video.
Evet arkadaşlar, şu an aralarına siyah koyuyorum. Kalplerini şu an siyah yapayım ki böyle daha parlak parlak gözüksün siyahla. Arkadaki sesler için kusura bakmayın çünkü bahçede olunca kimin sesi, kimin her şey birbirine karışıyor. Ay sen onu bir şeyle müzikle kapatırız büyük bir ihtimal.
Muhtemelen evet.
Editörümüz bunu müzikle kapatır diye düşünüyorum.
<laughs> Kapatamazsam da artık.
<laughs> Hızlandırarak bir şekilde hallederiz. Çok tatlı oluyor. Size yakından göstereyim.
<laughs> Aşağı indir ha.
Okey. <laughs> Aralarını biraz daha katayım. Şimdi kamerayı yukarı çek. Evet arkadaşlar, son detaylarına geldik. Şimdi gözlerine göz bebeğini çizeceğim ve kirpiklerine ve kaşını çizdikten sonra artık bitecek. Evet arkadaşlar, bu son hali. Gözünü çizmeyi denedim ve gözünü çizince iyice rüyalarıma girecek gibi oldu. O yüzden gözünü çizmekten vazgeçtim. Çünkü iğrenç duruyordu, yani şu şekilde gözüküyor. Saçları da bu şekilde.
Birazcık aşağı indir.
Ay elimden düşecek. Şöyle. Ay, İstersen yakından göstersen istersen elimi. Şöyle iyi mi?
Hı, iyi.
Kitabını sarıya boyadık. Kravatını kırmızıya boyadık.
Kravatı gözükmüyor kanka.
Kravatını kırmızıya boyadık. <laughs> Saçlarını bu şekilde kat kat boyadım ki tatlı dursun diye. Böyle yaptım saçlarını. Çorapları, ayakkabısı, her şey bu şekilde oldu. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.